Abi gözünü seveyim ara şu Kadir'i. Nereye gidiyoruz biz abi?
Alo.
Alo. Kadir abi bizi bir şeyin içine koydular, götürüyorlar.
Nasıl lan? Dur bakayım, bir sıkıntı çıktı herhalde. Arayacağım ben sizi. Yapacak bir şey yok Kazım. Yapacak hiçbir şey yok. Sen bunu hak ettin.
Hadi oyun başlasın.
Hadi herkes arabalara. Yolda çevireceğiz.
Hadi çabuk. Hadi acele edin.
Sana haber veren adamın ağzı sıkı mıdır Müslüm?
İnşallah.
Eyvallah, göreceğiz.
Emniyet teşkilatı burada. Vay vay vay.
Amirim. Hayrola?
İn arabadan. İn.
İnelim.
Üstlerini ayrıntılı arayın. Arayın hepsinin üstünü, detaylı arayın. Yavaş.
Eller arabaya.
Aç kollarını. Aç. Nasıl iyi geliyor?
Amirim.
Koş artık koş.
İn aşağı, in.
Ne yapmışız biz amirim?
Birazdan hep beraber göreceğiz Eşref Bey ne yaptığını. Ne herzeler yediğini anlayacağız birazdan. Adam kaçırmak neymiş göreceğiz.
Ne insan kaçırması amirim ya? Öyle bir şey yok.
Bekleyeceğiz, göreceğiz.
Bekleyelim görelim.
Hadi bakalım beyler. İnin bakayım. Az sonra Eşref abiniz sizinle şahsen ilgilenecek.
Eşref mi?
Kes lan! Al şunu.
İn lan aşağı. İn.
İn lan aşağı. Ne bakıyorsun lan yüzüme? İn lan! Bakma in!
Yürü. Yürü. Yürü lan.
Geç.
Yürü lan. Lan yürü.
Al şunu.
Lan. Burası temiz.
Getir.
Arabaya da bakın. O ne lan?
Amirim sadece koliler var. Koy şöyle. Amirim bunlar var.
Vay komiserim şanslısın. Kırmızı çektin. Amirim ikizlere takke.
Tamam lan yeter kes. Adamlar nerede?
Hangi adamlar?
Biliyorsun hangi adamlar olduğunu, nerede?
Adamlar deyince biraz genel oluyor amirim.
Halı sahada size sıkan adamlar.
Ha, bilmem. Bir bulsam bacaklarını kıracağım onların ama buhar olup uçtular gözümüzün önünden. İnanır mısın?
Seni bitireceğim oğlum. Sen büyük kaşınıyorsun ama merak etme, kimsenin değilsin, benimsin. Göreceksin.
Vallahi ben anlamıyorum amirim. Ticaretimizi de mi yapmayalım? İşimizde gücümüzde insanlarız. Vallahi şikayet edeceğim bak.
Şikayet mi? Ne şikayeti lan? Sen kimsin ki beni şikayet ediyorsun?
Yani tekstil işi yapmak suç mu sayılıyor artık? Ben o kısmı kaçırmışım amirim, kusuruma bakmayın.
Tamam, uzatma. Hadi siz de defolun gidin.
Alın şunları da.
İyi görevler.
İyi görevler olsun amirim.
Öyle olsun, öyle olsun.
Efendim?
Sana bir iyilik yapacağım.
Söyle.
Karşılığında da senden bir şey isteyeceğim.
Ne isteyeceksin?
Söz vereceksin ama. İstediğim şeyi yapacaksın bak. Şu anda burada hayatını kurtarıyorum.
Tamam söz.
Hepimiz antrepodayız. Seni bekliyoruz. Bütün ekip burada.
Allah Allah. Neden bana böyle bir bilgi veriyorsun?
Çünkü seni Serdar'a yem edemem. Sen benimsin.
Ha. Tamam.
Söz verdin ama. Unutma.
Unutmam.
Hayrola?
Limanda tanıdık var mı Müslüm?
Var.
Arasana, önemli.
Eyvallah.
Bir sıkıntı mı var?
Var ama halledeceğiz.